Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şöyle kuşlarımızı besleyelim. Sabah biraz verdik. Beni kim arıyor ya? Geç. Şöyle. Arkadaşlar şöyle kuşları verdik. Şu beyazımız rahatsız sanırım arkadaşlar. O ölecek belli. Hiç müdahale etmeyeceğim. Çünkü hiç vaktim yok. Hani derler ya, bir dakika vaktim yok. Burada iki tane beyazımız var. O üç beyaz. iki tane de orada var beş. iki tane de hediye gelecek altı. Zaten altından geliyor beyaz arkadaşlar. Yaşarsa Allah kerim, yaşamazsa yapacak bir şey yok. Bakın bir tane de orada susamimiz çıkmış. Güzel. Beyazlığımız Allah nazarlardan saklasın, güzel. Bu sene değil de arkadaşlar, seneye artık çok güzel beyazlar uçuracağım. Hepiniz de göreceksiniz. Yeme düşmüşler mi? Bu saatten sonra yeme düşerler herhalde ya. Şöyle suluklarını da koyacağım yanlarına şimdi. Oo. Arkadaşlar bir damla suluğu yok. Vaktim yok, vaktim. Allah seni inandırsın, vaktim yok arkadaşlar. Hayvanların suyu bitmiş ya. Var mı böyle bir şey? Bakamıyorsan sat Oktay. Sat ver. Yemin ediyorum çoluk çocuk daha iyi bakar senden. Yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi arkadaşlar durduruyorum. Birazdan başlatacağım. Evet arkadaşlar suyunu koydum. Allah seni, sizi inandırsın. Sabah geliyorum. Akşam gidiyorum arkadaşlar. Sabah geliyorum, akşam gidiyorum. Bir dakika vaktim yok. Bir dakika vaktim yok arkadaşlar. Normal şartlarda kuşları salmam lazım, otlamaları lazım. Hani şuralara salmam lazım. Bir dakika vaktim yok. Bakın şimdi aynı şekilde uçurduğum kuşlara da bir yem atacağım. Olayı bitireceğim. İnşallah onların suları vardır. Bir dakika vaktim yok arkadaşlar. Kuşları vermem lazım. Bakamıyorum. Sürekli çalışıyorum. Her gün çalışıyorum. Her gün de gece çalışıyorum. Normalde sabah geldiğimde hani bu işleri yapmam lazım ama çok bitkin oluyorum. Yorgun oluyorum. İki, iki dakika yem atıyorum. Yani suluklarına bakmayı bile unutuyorum. Düşünsenize ne kadar yorgunum. Şöyle saate bakayım da araba kaçmasın.
yedi dakika var. Şöyle yedi dakika içerisinde yemlerini atayım. Heh, kediye bakın. Kediye bakın. Psst. Kaçmıyor ya. Psst. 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 Arkadaşlar, şunların suları var mı? Var. Erkeklere attık yemimizi. Psst. Şuraya bakın. Onların da suları var. Gerçekten hayvanlar nasıl aç. Bu kadar yeter. Şöyle atalım az bir şey daha. Arkadaşlar, gerçekten almak isteyenler alabilir. Aslında Facebook'a koysak hemen satılacak. beş bin kişi var orada. Hemen satabiliriz. Aslında doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar kıyamıyorum. Ürettim bu sene bayağı çok. Hani dedim ki kendim uçuracağım bu sene, e, hani satmayacağım. Yine sattım on taneye yakın ama uçurmam gerekenleri uçuracağım arkadaşlar artık. Oh, Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ver hayvanlara ya. Hayvanlar o kadar açlar ki. Arkadaşlar vakit geldi. Saate de bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar kuşlarla ilgilenemiyorum ama e, ayın yirmi altısından sonra muhtemelen e, eleman başlayacak. O zaman yine eski sisteme döneceğim. Yine iki gün izin, iki gün çalışma, iki gün izin, iki gün çalışma olacak. O zaman artık Allah kerim bol bol kuş uçuracağız. O zaman sökeceğiz yani kuşlarımızı.
Neyse arkadaşlar, e, kendinize dikkat edin. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.